Mustafa Özkaya. Nasip olursa salı günü Mekke'ye hac farzını yerine getirmeye gideceğim. Bugün bu yemeğe gelenlerden Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Allah en kısa zamanda onları da gitmeye nasip etsin inşallah.
Lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Rabbim hayırlı bir şekilde gidip gelmeyi, Kabe'sini görmeyi, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi bu iki kardeşimize ziyaret edebilmeyi, sonrasında da hayırlı, uzun, sağlıklı ömür nasip etsin inşallah.
Amin.
Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Amin.
Allah razı olsun.
Allah kabul eylesin.
Haklarınızı helal edin. Benden yana helal olsun.
Bizden yana.
Sağ olun. Diyecek bir şey yok.